Bıkmışım canımdan ha. Her yerdedir bu böcekler herifim ya. Bıktım vallahi.
Aman Sakinem sen de. Böcek böcek. Ne oluyor ya?
Ya her yer böcek diyorum herifim. Herifim ben derim ki bu eczaneye gitsen de bir böcek ilacı alasan ha.
Ya sen de. Şimdi iki böcek için gidip ilaç parası mı vereyim Sakine?
La herifim bu böcekler benim gibi 9 ayda bir doğurmuyor ki. Her gün doğuruyor. Eczaneye gidesan böcek ilacı alasan.
Vay vay.
Efendim gaf yapmak işte bulunduğun toplumda, ortamda, dost muhabbetlerinde insanı mahcup eder. Bakalım Karadenizli hemşerim yaptığı gafın altından nasıl kurtulmuş? İzliyoruz.
Ula Dursun ne haber?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Temel ne haber?
İyiyim iyiyim sağ ol. Ula uzun zamandır yoksun, nereleresin?
Ya kafamı dinleyeyim dedim, böyle bir uzaklaştım buradan, geldim.
İyi, annen nasıldı?
İyidir.
Baban nasıldı?
Babam tüp gibiydi maşallah.
Çoluk çocuk nasıl?
Çoluk çocuk da iyidir, hepsi ellerinden öperler.
Dursun karın nasıldı?
Ya Temel, karım geçen sene elmiş idi, ne çabuk unuttun.
Ya unutmadım da karın nasıldı derken yani aynı mezara mı yatayım?
Efendim Allah'ın bizi bağışlaması için, hayırlı kapılar açması için ona dualar ederiz. Dualar bize hep huzur verir. Yalnız duaları <laughs> ölürken değil, yaşarken öğrenmek lazım. Bu bölümde Güneydoğulu hemşerimi merak ediyorsanız beraber izleyelim.
Hayırdır Sakine teyze, nereden geliyorsun böyle?
Bir komşumuzun Kur'an'ı vardı, oradan gelirim Selo.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun Selo. Yavrum, Selo. Gel iş işten geçmeden sen de bu duaları öğren.
Ben dua biliyorum Sakine teyze.
Kaç tane bilirsen?
Tam 4 tane.
Hangilerini?
3 kulüvallah bir elham.
Huy!
Efendim, evlenmeden önceki dönemlerinizi şöyle bir düşünün. Eşinizle nişanlıyken veya sözlüyken nasıldınız? Evlendikten sonra nasıl oldunuz? İşte Trakyalı hemşehrilerimin bu konuya bakışı. Beraber izleyelim.
Hayatım, seninle nişanlı olduğuma pek memnunum.
Ben de canım.
Hayatım, sana apandisit ameliyatı olduğum yeri göstereyim mi?
Burada mı? Göstersene.
Şu karşıdaki hastanenin ikinci katıdır.
Güzel yermiş.
Hayatım, seninle evlendiğimiz zaman üzüntü ve sıkıntılarını paylaşmak isterim.
İyi de hayatım, benim hiçbir üzüntüm kederim yoktur ki.
Ama daha evlenmedik ki be ya.
Efendim, fikri anlamak, anlatmak bir sanattır, bir marifettir, bir kabiliyettir. Herkes fikri anlatamaz. Şiirde olduğu gibi nasıl herkes şiir okuyamazsa, anlattığın fikreye kendin güleceksen ona lafım yoktur. Anlattığın fikreye başkaları gülmelidir diye düşünüyorum. Efendim, espri yapmakta fikri anlatmak kadar kabiliyet ister. Espri yapmanın neresi zordur diye demeyin. İzleyelim bakalım.
Selamun aleyküm Dursun. <laughs> Aleyküm selam İdris.
Ula niye diyorsun buraya sen?
Görmüyor musun? Bulmaca çözüyorum.
Ula bu nasıl bulmaca çözmekti? Buraya bir şey yazmamışsın.
Sen ne anlarsın ya? Ben şimdi soruları okuyorum. Cevapları yarınki gazeteden bulup buraya yazacağım da.
<laughs> Ula sen ne biçim adamsın ula? Ula madem bulmaca çözüyorsun kafan çalışıyor. Sana bir soru sorayım mı?
Sor bakayım.
Ama zor da dikkatle dinle.
Zor olsun bilirim ben, sor.
Ula sen oruçlu için kaç tane hamsi yersin de bakayım.
Oruçlu içerim. He. Vallahi 100 tane yerim.
Bilemedim, bir tane yersin.
Nasıl bir tane yerim?
Ula bir tane yedin mi orucun bozulur. Geriye kalan 99'u da oruçsuz olarak yersin de hamsi kafa. <laughs>
He, doğru diyorsun. Bilemedim. Bilemedim ama bu çok güzel bir espriydi. Ulan İdris, ben bunu gideyim Niyazi'ye de sorayım.
Espri acayip. Niyazi git sor. Yer bu espri, sen git.
Niyazi, kara kara ne düşünüyorsun burada?
Hiç ha böyle ne düşüneceğimi düşünüyordum.
İyi iyi düşün, oturabilir miyim?
Otur otur, ne demek.
Niyazi, sana ben bir soru sorayım.
Sor bakayım hadi.
Oruçlu içen kaç tane hamsi yersin?
80 tane yerim herhalde.
Bilemedim. Eğer 100 tane deseydin sana çok güzel bir espri yapacaktım. Şansını kaybettin.
Yok ya. Baba, al soruyu bir daha sorsana bana.
Ben o soruyu unuttum.
Nasıl?
Nene.
Ha uşağım.
Şimdi benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Şimdi ne geldi aklına senin?
Şimdi sen dedemle 40 yıldır evlisiniz. Duyduğuma göre hiç kavga etmediniz. Niye?
He yavrum, hiç kavga etmedik. Bir şimdi yavrum anlatayım sana, dinle. Hacan deden ile evlendik, çok büyük fakirlik var idi köyde. Yükledik eşyaları at arabasına, dedik gidelim İstanbul'a, köye gurbete geliyorduk.
He.
Efendim sana söyleyeyim, biraz gittik, at bir tökezledi ha böyle. Döndüm ata, dedim ki bu etti bir.
Ee?
Gene gittik epey epey gittik yolda. Gene at bir ara böyle bir tökezledi bir daha.
Gene ettim ata, bu dedim etti iki.
Sonra?
Sonra devam ettik yolumuza, ordu yakınlarına haçan geldik. At bir daha tökezledi. Döndüm dedim ha ki bu etti üç, çektim belimden tabancayı, bam vurdum hadi çaktım uzattım oraya.
Nene, bunun dedemle ne ilgisi var, ben hiçbir şey anlamadım.
O nasıl hiçbir şey anlamadın? O zaman deden dedi bana ki, Fadime niye öldürdün hayvanı? Dedim ha bana bak dedim, bu etti senin bir. O gün bugündür deden ile hiç kavga etmedik yavrum.
Neneciğim, seni hiç anlamıyorum ha.
Ha yavrum. Niye?
Dedemi onca senedir tehditten elinde tutuyorsun. Dedeme yazık değil mi?
La bana bak, sen de ettin bir.
Efendim, organ bağışları birçok insanın hayatını kurtarır. Gülmek sizden, güldürmek bizden. Güneydoğulu hemşerim de böyle bir sebebe girmek istemiş. İşin içinde hemşerilik olunca durum değişiyor. İzleyelim bakalım.
Vay, hoş gelmişsin Selo.
Hoş bulmuş hanım.
Gönlün nasıl geçmiştir herifim?
Bugün hayırlı bir iş yapayım demişimdir ama olmamıştır.
Hayırdır, ne yapacaktın?
Organ bağışı yapacaktım.
Organ bağışı mı? Bana bak, hangi organını bağışlayacaktın?
Dilimi ama kabul etmemişlerdir.
Niye ki?
Bilmiyorum, belki şivem beğenmemişlerdir.
Vay.
Efendim evinde hayvan besleyen izleyicilerimiz mutlaka vardır. Ben evde hayvan beslemeye karşıyım. Ama bahçemde, dışarıda vardır. Ama evimin içinde şahsen karşıyım bu işe. Efendim hayvan beslemek uğraş isteyen bir iştir. Yemeğinden bakımına kadar. Hatta aşılarını günü gününe yaptırmak lazım. Eğer ki beslediğiniz hayvandan, hayvanın sağlığından eminseniz ortaya da çok güzel fıkra çıkar. İzleyelim beraber.
Ula Sarıbaş. O kadar cazın, o kadar cazın acayip yolun. Ha böyle bir otur biraz dinlenelim ha. <laughs> Ha Emircan var abi, merhaba de. <laughs> Merhaba Emircan. <laughs> Ulan sen ne köpeksin ulan. Bak yakamoz izle. Bak ha böyle ön tutayım seni. <laughs> Ulan sen böyle sen. <laughs> Ulan dur.
Lütfen çapığınıza söyler misiniz? Benden biraz uzak dursun.
Ulan çöpüm sana neydi ya? Buraya sessiz sessiz oturayım. Yakamoza bak hey. Allah Allah.
Şu anda kocaman bir pirenin vücudumda dolaştığını hissediyorum.
Ulan Sarıbaş. Bu adamda pire var, kalk gidelim. Dedim sen oturmayalım buraya. Hep senin yüzüne kalk ulan.
Kalk nasıl?
Efendim çocuklarımızın gelişiminde ailelerin çok büyük faktörü vardır. Aileler çocuklarına örnek olurlar. Onların yanına tartışmak çocuklara kötü örnek olur. O yüzden çocuklar ailesini örnek alır. Ama çocuğunu örnek alan aileyi merak ediyorsanız izleyelim, görelim.
Ben sana kaç defa söyledim be ya, haşlanmış yumurta isterim diye.
Abi bilmez misin? Haşlanmış yumurta yemek için su lazımdır. Sular da kesik. Neden? Çünkü sen su faturasını ödemedin.
Ya nerede görmüş haşlanmış yumurta yemek için su faturasını ödendi? Nerede görülmüştür be kadın? Bakkaldan su alsaydım.
Param var be ya.
Dün bıraktıydı be kadın.
E ben onunla elektrik faturasını ödedim.
Heh, şimdi de elektrik faturasını ödedik diye mi haşlanmış yumurta yemeyeceğim yani? Ha?
Yeter be ya, yeter. Her gün tartışırsınız be ya. Ben artık aşk isterim, coşku isterim, bol para, güzel kızlar isterim be ya. Bu evde bunların hiçbiri mümkün değildir. Ben şimdi evi terk ediyorum, beni de kimse durdurmasın.
Dur be oğlum, dur be kızacığım, dur.
Baba beni durdurmayın dedim size.
Seni kim durdurur be ya? Ben de gelirim seninle be. Yürü be, yürü.
Ülke olarak duygusal insanlarız. Çaresiz, hatta yardımsever insanlar. Böyle bir yapımız vardır. Türk milletinin bu geleneği de bu vardır. Aziz kimselere, çaresiz insanlara hep yardım yapmayı severiz. Bunu bilen insanlar hep bundan yararlanmaya çalışırlar. Öyle bir devirde yaşıyoruz ki hep yaptığımız iyilikle kalıyoruz.
Kusura bakma evlatcağızım. Sabahtan beri bu kadın ne bakar diye merak edersin değil mi?
Evet teyzeciğim ederim. Neden bakarsın?
Askerdeki oğluma çok benzersin, ondan bakarım. Seni görünce o geldi aklıma. Kusura kalma, alamadım gözlerimi senden.
Estağfurullah teyzeciğim. Senin için ne yapabilirim?
Ben çıkarken güle güle anneciğim dersen çok sevinirim.
Tamam teyzeciğim tamam.
Hadi.
Güle güle anneciğim. Ne kadar?
150 yeni Türk lirasıdır efendim.
Ne? Ama nasıl olur? Aldıklarım en fazla 20 lira eder veya.
Az önce giden anneniz onun hesabını da ödeyeceğinizi söyledi de ondan efendim.
Efendim engelli vatandaşlarımıza öncelikle selamlarımızı, saygılarımızı, sevgilerimizi söylemek istiyorum. Engelli vatandaşlarımız büyük bir azimle, azmederek, çabalayarak toplumdaki yerlerini almışlardır. Engelli olmak kusur değildir. Asıl kusuru işleyenler sapasağlam olanlardır. İşte zekice bir düşünce geliştiren engelli hemşerimi izlediğiniz zaman gülmemek için kendinize engel olamayacaksınız. İzleyelim.
Ulan Mahu!
Selo, sen misin kurban?
Benim de senin ne işin vardır gece vakti burada?
Kaynanama gidiyorum kurban.
Ya ula beni yanlış anlama, senin gözlerin görmez. Gece vakti bu el feneri niye dışarı çıkmışsın?
Evde canım sıkıldı, bir giderdi.
Ey de beni şaşırtırsan. Bu el feneri gece vakti ne iş görür ki? Senin gözlerin görmez. Geceyle gündüzün ne farkı vardır senin için?
<laughs> Haklısın, haklısın kurban. Ben kendim için kullanmıyorum. Karşıdan gelenler beni fark etsin diye kullanırım. Ya.
Uy!
Efendim bazen gördüğümüz rüyalar bizleri çok etkiler. Günlerce etkisinden kurtulamayız. Rüyalar gizemlidir. Onları işaret olarak algılarız. Her rüyanın bir tabiri vardır. Ama Karadenizli hemşerimin rüyasının tabiri nasıl olur ben de bilmiyorum. Beraber izleyelim.
Ya uşaklar gece acayip bir rüya gördüm ya.
Ulan ne gördün anlat.
Ya İdris sen anlarsın bu işlerde, tabirini de edersin, tamam mı?
Anlarım tabi, anlat tabi, yorum yapayım sana.
Ya güya ben kaptan olmuşum. Ankara'dan yükledik bulguru gemiye, çıktık yola.
Ulan Ankara'ya deniz yok ki, nasıl yükledin onu gemiye?
Ya kardeşim rüya dedik, rüya. Seni de tabirci tuttuk ha buraya.
Ha.
Şimdi çıktık yola geliyoruz, hiçbir şey yok. Ortalık süt liman, deniz şaşaf gibi. Öyle geliyoruz aheste aheste. Tam geldik bu Eskişehir açıklarına. Ula inanmazsınız geminin bir tanesi böyle bodoslamadan bindirdi bizi. Başladı gemi yandan böyle su alma.
Nereden su aldınız?
Yandan yandan. La ne diyeyim ne etmeyeyim, bu mal gidecek. E işte vurduk yola geliyoruz, su aldıkça da Ali. Geldik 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 de lodosta bastırdı mı? Hani denizin suyu yetmiyor, bir de yağmur yağıyor. Ula geldik tam boğaza, gemi başladı şişma. Hani bulgur su çekiyor ya. Bulgur oldu resmen meyhane pilavı. Geldim tam böyle köprünün altına. Ula gemi o kadar şişmiş, o kadar şişmiş ki böyle köprülanda denizin arasına sıkıştı kaldı. Bir türlü ileriye geçemiyorum. Ya ne dersiniz bu siz ya?
Ulan Niyazi, bu bolluğa delalet eder. Bu sene acayip bolluk olacak.
İyi. <laughs>
Uşaklar, bu akşam da ben bir rüya gördüm.
Ula bu akşam ne olduysa hep rüya gördün. Anlat bakayım.
Rüyamda görüyorum ki çakal postu çok iyi para ediyor.
Hemen çeyirim üstüme alıyorum tüfeğimi. Gidiyorum o bizim evin aşağısında bizim fındıklık var ya. Gidiyorum oraya bir kafalı dibine siniyorum ha böyle, tamam mı? Bekliyorum. Bir baktım aşağıda ticanlıktan sakal çıktı, bana doğru geliyor. O yıktım ha tüfeği öyle. O ticanlık ha böyle bir karıştı oralara böyle bir baktım hemen paket oldu. Hemen indim yanına. Çıkardım pijamı, başladım onu soymaya. Ha bu on bacaklarından postini çıkardım. Geldim ha bu arka bacaklardan tam posti alacağım.
Ula, bu çakalın postunu çıkardın. Ula bu üşümedi mi?
Yok, hava güneşliydi.
Ha.
He he. Bir baktım o aşağı ticanlıkta başka bir sakal çıktı bana doğru geliyor. Bunu bıraktım. Yıktım ha tüfeği. Attım onu vuramadım. Döndüm içeri, bir bakarım o soyduğum çakal. Şeydi üstünü de çidi.
Ha, demek çakal utan da cidi postini.
Herhalde.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam.
Ula uşaklar neredeysiniz burada?
Hiç ha böyle birbirimize rüyalarımızı anlatıyoruz. İdris de tabir ediyor.
Ula tam zamanına gelmişim desenize ya. Uşaklar dün akşam ben de rüyamda bir tepsi baklava gördüm. Ya İdris, ya sen bu rüya tabir işinden anlarsın. Bu ne anlama geliyor bir anlat bana ya. Ula Dursun, sabahtan beri tabir ede de ağzım kurudu. Ver bana 5 milyon acayip bir tabir edeyim sana. He? Ya sen ne salak adamsın ya İdris. Benim 5 milyonum olsaydı bir tepsi baklavayı rüyamda görür müydüm hiç? Nasıl?
Şimdi sıra bende, bir fıkra da benden. <laughs> Şimdi Karadeniz'de hemşerim bir ineği var. İnekten başka geçim kaynağı da yok. Yalnız o ineğin sütüyle, yağıyla, işte peyniriyle geçiniyor. Bir gün inek hasta olmuş. <laughs> Karadeniz'de hemşerim de kara kara düşünüyor. Allah'ım bu inek ölürse ben ne yapacağım? Dua ediyor Allah'a. Diyor işte Allah'ım ineğim iyi olsun, 15 gün oruç tutacağım söz. İnek de iyi oluyor. Karadeniz'de hemşerim de 15 gün verdiği sözü yerine getirerek 15 gün oruç tutay. Fakat 16. gün üzerine <laughs> inek ölüyor. Kara kara düşünüyor, sormuşlar ona. Ya ne yapacaksın işte? Ya dedi hiç sorma, ben işte yalvardım Allah'ım işte ineğim iyi oldu, ben de orucu tuttum. Peki bundan sonrası ne olacak deyince önemli değil dedi. Ramazan'da düşeceğim onu demiş.
Günaydın sevgilim. Senden önce kalkıp alışverişe gittim. Elbiselerini yıkayıp bir güzel ütüledim. Kahvaltında mutfakta hazır. Seni seviyorum, karın Fadime. Oy, oy, of, of.
Günaydın babacığım.
Oy, başım. Ay. Günaydın uşağım.
Nasılsın, uyuyabildin baba?
Of, her tarafım zonklay. Uşağım, dün gece neler oldu sen biliyor musun?
Babacığım, dün akşam eve çok geç vakit geldin. Hem de zil zurna sarhoş idin. Her tarafı dağıttın. Kafanı kapıya çarptın. Gözün mosmor oldu. Bir de her tarafı kustun böyle. <laughs>
İyi de uşağım, bütün bu kadar rezillik çıkarmama rağmen anan beni sevdiğini belirten bir not yazmış bırakmış bana. Sonra aradan uzun yıllar geçmiş, ilk defa benim gömleklerimi ütülemiş, pantolonlarımı ütülemiş. Ya bunun sebebi nedir sence?
Baba, dün anam seni yatağa kadar sürükleyerek götürdü. Tam elbiselerini çıkarıyordu. Sen anama dedin ki, bayan bana dokunma, ben evli bir adamım dedin o.
Nasıl?
Efendim evlendiğiniz zaman artık bekarmış gibi yaşamak mümkün değil. Bazen yaşamak istersiniz ama bir anda evli olduğunuz aklınıza gelir. Fıkralarla Türkiye programı olarak iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz bilmiyorum ama bir kez daha evli olduğunuzu biz hatırlatalım dedik. İzleyelim.
Selo. Seninle evli olduğuma ne kadar memnun ve mutluyum Selo.
Ben de hayatım, ben de.
Ne zaman dışarıda güzel bir kadın görsen evli olduğunu unutursan Selo.
Olur mu hayatım? Asıl o zaman hatırlıyorum evli olduğumu.
Yazık sana, bütün gençliğimi harap ettim Selo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.